Arkadaşlar herkese iyi çalışmalar. Problemlerle ilgili size birkaç tane soru çözeceğim temel oluşturmak adına. Daha sonra yeni nesil ile ilgili problem videomuz gelecektir. Şimdi alıştırma tadında birkaç soru çözeceğim. Onlara bakalım arkadaşlar. Birinci soruda bir otobüsteki yolcuların 2 bölü 7'si kadındır. İlk durakta otobüse 15 kadın daha binerse kadınların sayısı erkeklerin sayısına eşit oluyormuş. Bu otobüste kaç erkek yolcu vardır? Şimdi arkadaşlar toplam yolcu sayısına 7x diyelim. Neden 7x dedik? Çünkü işimizi daha kolay bir hale getirmek için. 2 bölü 7'si kadınmış. Yani 7x çarpı 2 bölü 7 yaptığım zaman buradan arkadaşlar 2x'i kadın olacaktır. Geriye 7x'ten kaç x kalıyor? 5x kalıyor. O zaman 5x'i erkekmiş arkadaşlar. Otobüse arkadaşlar 15 kişi kadın daha binerse kadınların sayısı erkeklerin sayısına eşit oluyor. Yani buradan 5x eşittir 2x artı 15 yaparsak 3x eşittir 15 gelecektir. Buradan arkadaşlar x 5 gelecektir. Kadınların sayısı 10, erkeklerin sayısı 25 olacaktır demek ki arkadaşlar. Osman bilet kuyruğunda baştan 15. Fatih sondan 15.'dir. Fatih bilet gişesine daha yakın olup Osman ile aralarında 7 kişi vardır. Bu kuyrukta toplam kaç kişi vardır diyor. Şimdi kuyruğu şöyle çizersek arkadaşlar. Osman baştan 15.ymiş. Osman buralarda bir yerde. O zaman Osman'ın önünde 14 kişi olacaktır. Fatih sondan 15. kişidir. Fatih bilet gişesine daha yakın olup Fatih buralarda bir yerde arkadaşlar. Şuralarda bir yerde Fatih yazalım. Osman ile aralarında 7 kişi vardır arkadaşlar. Osman ile aralarında 7 kişi varmış. Sondan 15. olduğu için Osman'la 8. kişi oluyor. Geriye buraya arkadaşlar 6 kişi kalacaktır. 13, 14, 15 olacaktır. Şimdi arkadaşlar Osman baştan 15. sıradaydı. Demek ki Osman'ın önünde 14 kişi olduğuna göre Fatih ile aralarında 7 kişi olduğuna göre Fatih'in önünde 6 kişi varmış arkadaşlar. Toplam kaç kişi var bu durumda? 6. Topladığımız zaman 13, 19, Osman'la Fatih'i dahil edersek 21 olacaktır arkadaşlar cevabımız. Yaşları 12 ve 20 olan iki kişinin x yıl sonra yaşları oranı 5 bölü 7 olacaktır. Buna göre bu iki kişinin ilk duruma göre 2x yıl sonra yaşları oranı kaç olacaktır? Şimdi buraya A kişisi dersek, buraya B kişisi dersek yaşları 12'ye 20'ymiş. X yıl sonra 12 artı x olur burası. Burası da 20 artı x olacaktır. Demek ki 12 artı x bölü 20 artı x 5 bölü 7'ye eşit olacaktır. Buradan 84 artı 7x eşittir 100 artı 5x dersek buradan 2x 16. X'i bulmama gerek yok arkadaşlar. Çünkü 2x yıl sonra diyecek. Yani 16 yıl sonra. 16 yıl sonra A kişisi 28 yaşında olacak. 16 yıl sonra B kişisi ise 36 yaşında olacak. 28'e 36'ya böldüğümüz zaman buradan 7 bölü 9 gelecektir arkadaşlar cevabımız.
Bir babanın yaşı iki çocuğunun yaşları farkının 3 katından 5 fazladır. 3 yıl sonra babanın yaşı çocuklarının yaşları farkının 4 katı olacağına göre küçük çocuk doğduğunda büyük çocuk kaç yaşındadır? Şimdi arkadaşlar buraya babanın yaşı diyelim. Buraya iki tane çocuğunun yaşları farkı diyelim. Babanın yaşı x olsun. Çocukların yaşları farkı a olsun. Bu durumda arkadaşlar x eşittir 3 katından 5 fazlaymış. 3a artı 5 olacaktır. 3 yıl sonra babanın yaşı çocuklarının yaşları farkının 4 katı. 3 yıl sonra baba x artı 3 yaşında olacaktır. 3 yıl sonra yaşları farkı arkadaşlar değişmediği için tekrar a olacaktır. Yani 4 katı 4a olacaktır. Buradan arkadaşlar x eşittir 4a eksi 3. Bu iki durumu birbirine eşitlersek yaşları farkını bulabiliriz. Yani 3a artı 5 eşittir 4a eksi 3 dersek buradan a'yı 8 buluruz arkadaşlar. Biz neyi bulduk arkadaşlar? Yaşları farkının 8 olduğunu bulduk. Soruda bize küçük çocuk doğduğunda büyük çocuk kaç yaşındaydı? Küçük çocuk doğduğunda 0 yaşında olacak. Yaşları farkı 8 olduğu için büyük çocuk da 8 yaşında olacaktır. Cevabımız E seçeneği gelecek. Bir araç belli bir yolu V1 hızı ile 12 saatte, V2 hızı ile 16 saatte gitmektedir. Aynı araç aynı yolu 4V1 eksi 2V2 hızı ile kaç saatte gider? Şimdi arkadaşlar formülümüz x eşittir v çarpı t değil miydi? Şimdi birincisi için uygularsak x eşittir v1 çarpı 12, x eşittir v2 çarpı 16 gelmez mi? Şimdi v1'i yalnız bırakırsam buradan v1 eşittir x bölü 12 çıkacaktır. Şöyle yuvarlak için alalım. Buradan v2 eşittir x bölü 16 gelecektir arkadaşlar. Şimdi aynı araç demiş, bir de aynı yol demiş. O zaman x'i kullanabilirim. X eşittir 4v1 eksi 2v2 çarpı t dersek bu durumdan x eşittir v1'i biliyorum arkadaşlar. X bölü 12. 4 çarpı x bölü 12 yaparsam eksi 2 çarpı x bölü 16 yaparsam çarpı t yaparsam arkadaşlar. Şuradan sadeleştirmeye geçersem x bölü 3 gelecektir. Şurası x bölü 8 gelecektir. Bir de çarpı t vardı arkadaşlar. Şimdi x eşittir. Şurada payda işleme yaptığım zaman 8x eksi 3x 5x geldi. Bölü 24 çarpı t geldi. Yani bu durumda 24x eşittir 5x çarpı t gelecektir. Buradan x'ler gider arkadaşlar. Şu taraftan t 24 bölü 5 gelecektir. O da 4,8 değerine tekabül edecektir arkadaşlar. Saatteki hızı v kilometre olan bir araç belli bir yolu 1 saatte tamamlamaktadır. Aracın sürücüsü bu yolu 20 dakika önce tamamlamak istiyor. Bu durumda hızı saatte kaç v olmalıdır? Şimdi arkadaşlar ne demiştik? X eşittir v çarpı t formülünü kullanacağız. Şimdi x eşittir v çarpı t'yi arkadaşlar dakika cinsinden alacağız. Çünkü sorunun geri kalan bölümünde dakika cinsinden istediği için v çarpı 60 yaparsak. Şimdi aynı yol dediği için x'i tekrar yazıyorum.
Hızı bilmiyorum. Vx dersem şimdi 20 dakika önce tamamlamak istiyorsa, yani 1 saat 60'tan 20 dakika önce tamamlamak istiyorsa 40 dakika olacaktır bu arkadaşlar. Bu durumda x'ler aynı olduğu için 60 V eşittir Vx çarpı 40 yaparsam buradan sıfırlar gider. Her tarafı 4'e bölersem Vx eşittir 6 bölü 4V gelecektir. O da 3 bölü 2 V'ye eşit olacaktır arkadaşlar. A kabının hacmi B kabının hacminin yarısı kadardır. A'nın 1 bölü 3'ü B'nin 1 bölü 5'i su ile doludur. A'daki su B'ye boşaltıldığında B'nin kaçta kaçı boş kalır? Şimdi arkadaşlar A kabının hacmi B kabının hacminin yarısı kadardır. Şimdi A kabı çizelim buraya. Şuraya da bir tane B kabı çizelim. Ben buna x ile 2x diyebilirdim hacmine ama istiyorum ki 3 ve 5 ile de bölünebilsin. O yüzden buraya 30x dersem B'nin hacmi 60x olmak zorunda. Şimdi A kabının 1 bölü 3'ü su ile doludur. Yani 30x'in 1 bölü 3'ü 10x'i su ile doluymuş. B kabının da 1 bölü 5'i su ile doluymuş. Yani 60 çarpı 1 bölü 5'ten 12x'i su ile doluymuş. A'daki su B'ye boşaltılıyor arkadaşlar. 10x'i boşalttığım zaman B'de oluşan su 22x olacaktır. Ve yani B'nin son durumda 22x'i dolu olacaktır. Toplam 60x'te hacmi, o zaman 38x'i boş kalacaktır arkadaşlar. B'nin kaçta kaçı boş kalır diyor. B'nin şimdi 38x bölü 60x yaparsak x'ler sadeleşir. Buradan 19 bölü 30 gelecektir arkadaşlar cevabımız. Bir su deposunun 3 bölü 4'ü dolu iken 360 litre su ilave edilirse deponun 1 bölü 5'i kadar su taşıyor. Buna göre bu depo kaç litre su alır? Şimdi arkadaşlar deponun toplam hacmine 20x diyelim. 3 bölü 4'ü doluymuş. Yani 20 çarpı 3 bölü 4 yaptığımız zaman 15 oluyor. Yani 15x'i doluymuş. Depoya 360 litre su ilave edilirse 360 litre su ilave edersek 15x artı 360 olacaktır deponun içindeki su oranı, su hacmi. Deponun diyor 1 bölü 5'i kadar su taşıyor. Depo kaç? 20x değil mi? 1 bölü 5'i 4x. 4x kadar su taşarsa toplam hacme eşit olacaktır arkadaşlar. Yani 20x eşit olacaktır. Bu durumda 11x artı 360 eşittir 20x olursa 9x eşittir 360, x buradan 40 çıkar. Buna göre depo kaç litre su alır? X 40 çıktı. 20 çarpı 40 yaparsak demek ki depo 800 litre su alacakmış arkadaşlar.
Galibiyetin 3 puan, beraberliğin 1 puan olduğu futbol liginde 30 maçta hiç yenilmeden 78 puan kazanan bir takım kaç karşılaşmada berabere kalmıştır? Şimdi arkadaşlar galibiyet 3 puan değil mi? 3 çarpı galibiyet artı beraberlik 78 puan getirmiş. Kaç tane beraberlik ve galibiyet olduğunu bilmiyoruz. Yani galibiyet artı beraberlik kaç maç arkadaşlar? 30 maçta. Şimdi bunları taraf tarafa toplarsak şurayı eksiyle çarparsam şurası eksi olur, şurası da eksi olur. 2 galibiyet eşittir 48 galibiyet sayısı demek ki 24'müş arkadaşlar. 24 galibiyet. Bir galibiyet 3 puan getiriyordu. 24 galibiyet 24 çarpı 3'ten 72 puan getirecektir. O zaman geri kalan 6 puan da beraberlik olacaktır. Cevabımız C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Sedat 4 yıl önce, Serpil 4 yıl sonra doğsaydı yaşları eşit olacaktı. Bugünkü yaşları toplamı 42 olduğuna göre Serpil Sedat'ın yaşındayken Sedat kaç yaşındadır? Şimdi arkadaşlar buraya Serpil diyelim. Buraya Sedat diyelim. Serpil'in yaşı A olsun, Sedat'ın yaşı B olsun. Şimdi Sedat 4 yıl önce doğsaydı arkadaşlar buraya B artı 4 yazacaktık. Neden? Önce doğduğu için fazla olacak yaşı. Serpil 4 yıl sonra doğsaydı yani o zaman Serpil A eksi 4 olacaktı. Yaşları eşit olacaktı diyor. Yani bunu eşitlememi istiyor. Buradan arkadaşlar A eksi B eşittir 8 gelecektir. Şimdi A eksi B eşittir 8. Bugünkü yaşları toplamını 42 vermiş. Yani bugünkü yaşları ne? A ve B. A artı B eşittir 42 olacaktır. Buradan 2A eşittir 50. A 25 olacaktır arkadaşlar. Serpil demek ki 25 yaşındaymış. Sedat 17 yaşındaymış arkadaşlar. Şimdi Serpil Sedat'ın yaşındayken yani Serpil'i 25 bulduk. Sedat'ın yaşındayken 17 yaşındayken yani 8 yıl önce Sedat kaç yaşında? Sedat 17 yaşında, 8 yıl önce kaç yaşında olur? 9 yaşında olacaktır arkadaşlar. Ahmet'in yaşı Mehmet'in yaşının 2 katıdır. 10 yıl önce ikisinin yaşları toplamı Ahmet'in şimdiki yaşına eşit olduğuna göre Ahmet'in şimdiki yaşı kaçtır? Şimdi arkadaşlar Ahmet diyelim, Mehmet diyelim. Ahmet'in yaşı Mehmet'in yaşının 2 katıymış. Mehmet'e x dedik. Ahmet 2x oldu. 10 yıl önce 2x eksi 10 olur Ahmet. Mehmet de x eksi 10 olacaktır. Ahmet'in şimdiki yaşına eşitmiş. Yani 2x eşitmiş. 3x eksi 20 eşittir 2x dersek buradan x arkadaşlar 20 gelecektir. Ahmet'in şimdiki yaşı kaç diyor arkadaşlar? 20 çarpı 2'den 40 gelecektir arkadaşlar Ahmet'in şimdiki yaşı. Ahmet 3 günde 4 elbise, Hasan 4 günde 2 elbise yapabiliyor. Buna göre ikisi birlikte 66 elbiseyi kaç günde yaparlar? Şimdi arkadaşlar Ahmet 3 günde, Hasan ise 4 günde yapıyor değil mi? Bunların ortak katı 12 değil midir?
Şimdi Ahmet 3 günde 4 elbise yapıyorsa 12 günde 4 katı 16 tane elbise yapıyor. Hasan 4 günde 2 elbise yapıyorsa 12 günde 3 katı 6 tane elbise yapıyor. Demek ki bunlar 12 günde 22 elbise yapabiliyor. 66 elbiseyi ise kaç günde yapar diye sormuş. Şimdi 66'ya gittiği zaman 3 katı değil midir arkadaşlar? 12'nin 3 katı 36 günde demek ki 66 tane elbise yapabiliyorlar. Arkadaşlar bir grafik sorumuz var. 3. yıldaki kar miktarının 6. yıldaki kar miktarının yüzde kaçıdır diyor. Şimdi arkadaşlar 3. yıldaki kar miktarına bakacağım. Dikkat edin, 3. yılın toplamındaki kar miktarını sormuyor bizde. Şimdi şurası 1 birim. Şu uzunluk arkadaşlar 20 birim. 1 çarpı 20'den 20 geldi. 3. yılda 20 TL kar etmiştir arkadaşlar. Şimdi 6. yıla bakıyorum. Yani toplamı demiyor bize bunu. Dikkat edin arkadaşlar buna. Sadece 6. yılı alacağım. Yani 1 birim ve 5 birim yaptığım zaman 1 çarpı 5'ten 6. yılda sadece 5 TL kar etmiştir arkadaşlar. Şimdi 3'ün yüzde kaçı arkadaşlar 6. yıl 5 TL oranına eşit olur? %400'ünü aldığımız zaman arkadaşlar 6. yılın çarpı 5 yaparsak buradan 20 gelecektir. Cevap D seçeneği olacak.